Merhaba arkadaşlar. Bugün dedemin aldığı okul eşyalarını size göstereceğim. Böyle bir tane kalem tıraş. Böyle astronotlu buradan açılıyor, düştü. Böyle. Rengi de mavi, en sevdiğim. Bu da Hello Kitty. Aşağısından açılıyor. Bu da normal açacak. Bu da böyle bir tane açacak. Dur, yanlış tarafını açtım. Bir dakika. Burası. Bu da böyle en sevdiğim mor renk. Bu da pembe, en sevdiğim renk. Bunların ikisi oldu. Ve bir de böyle bir tane açacak kalem. Yani arabalı. Şimdi size bunları göstereceğim. İlk başta bunları buraya koyayım. Durun bir saniye. Şimdi yazıp size renklerini göstereceğim. Açayım. Bu normal mavi rengi. Arkadaşlar bu yazdığım bu elmaslı. Durun. Açayım. Bunu kapatamıyorum arkadaşlar. Bir saniye durun. Böyle kapattım. Şu da o mavi elmaslı, yani bu. Şimdi böyle tavşanlı bir tane. Size bir de bunun açılışını göstereyim. Hani kapalı ya, böyle döndürüyorsunuz, açıldı. Bu tavşanlı da bunu boyadı. Hepsi aynı renkte boyuyor, yani bir farkı yok. Bir de böyle renkliyim. Şimdi mavi seçtim. Böyle bütün renkleri yapıp size göstereceğim. Şimdi kırmızı. Şimdi sarı. Şimdi kahverengi. Dur, açamadım. Açtım, tamam. Şimdi pembe. Şimdi yeşil. Dur, açamadım yine. Yeşil. Dur bir saniye. Mor.
Sonra turuncuyu ekledim, yok. Buraya da siyah. Şu renkliden de böyle renkler çıktı arkadaşlar bunlar. Şimdi koydum, başka bunu denememiştik. Bir de bunu. Durun. <laughs> Tamam. Böyle o güzel renk boyadı. Hani bu da bunu boyadı. Bunu sonuncu. Bu da bu renkti. Kanalıma abone olmayı bir de link atmayı unutmayın. Görüşürüz.